Herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Güvercin beslemeye ben de yeni başladım. Benim gibi yeni başlayanlar için öğrendiklerimi ben de size elimden geldiği kadar anlatacağım. Konu: güvercin yere ve kümese nasıl alışır? Dam ve balkon olmak üzere. Güvercin yem yediği yere hızlı bir şekilde alışmaktadır. Şimdi elime yeni gelen güvercini yerine nasıl alıştırabilirim sorusunun yanıtını vereceğim. Yeni aldığımız veya hediye gelen güvercin ya kanadını patlayacaksınız ya da kırpacaksınız arkadaşlar. İki gün kümese kapatın ve birinci günü yem verin. İkinci gün ise güvercinin karnını aç bırakıp güvercini karnı aç olduğundan dolayı yere nereye yem atarsanız oradaki yemi yer ve etrafına yem yerken bakar. Güvercinler besleyen tarafından nasıl alıştırıldığına bağlı yaklaşık beş altı gün arasında alışır. Ama işimizi güvenceye almak lazım. Her her koşulda kuş kaçabilir. Yakından göstermek isterdim ama güvercinlerim yumurtada, fazla rahatsız etmemek lazım. Videomu izleyip beğendiğiniz için teşekkür ederim. Böyle videoların gelmesi için abone olup beğenelim. Teşekkür ederim. İyi günler.